Tüm Kamu İşçileri T V kanalına hoş geldiniz. Enflasyon oranı açıklandı. Son bir ayımız kaldı arkadaşlar. Aralık ayında ne kadar olacak? Bu arkadaşlar Ocak ayının üçünde açıklanacaktır. Detaylı zaten anlatacağım ve son dakika videosunu sizlerle paylaşacağım. Şimdi bu videodan sonra, daha doğrusu akşam, zam oranına göre Ocak ayı maaşı ne kadar olacak bunu e, videosunu hazırlayacağım. Hesaplamalarını yapacağız. Paylaşacağım sizlerle. Şimdi enflasyon oranı ne kadar oldu? Detaylı bir bakalım. Kasım ayı enflasyon farkı yüzde iki nokta yirmi dört olarak az önce açıklandı. Böylelikle beş aylık enflasyon farkının toplamı yüzde on dört nokta elli yedi olarak belli, belli oldu. Yıllık enflasyon ise yüzde kırk yedi nokta sıfır dokuz oldu. Aralık ayı enflasyon farkı ise üç Ocak'ta açıklandıktan sonra, yani az önce söyledim ya, bir Ocak'tan sonra uygulanacak zam oranı e, net olarak belli olmuş olacaktır. Bildiğiniz gibi de altı aylık enflasyon farkı toplamının sadece yüzde onunu aşan kısmının zam olarak eklenecektir. Mesela yüzde on altı olacak ya diyelim. on altı zam almayacaksınız arkadaşlar. Sadece onu aşan kısım, sadece altıyı alacaksınız. Onu da e, söylemiş olayım. Bundan ilave arkadaşlar, az önce dediğim e, sadece bir ay kaldı. Bu bir aylık enflasyon oranı belli olduktan sonra her şey netleşecektir. Şu an e, anladığımız kadarıyla altı altı buçuk e, yani oranlık zamlar e, gibi göz zam geleceği gibi gözüküyor. E, zam verileceği gibi gözüküyor. Bundan dolayı buna göre hesaplamalarımızı yapıp sizlerle paylaşacağız. E, kenardan gelen çocuğun sesinden dolayı kusura bakmayın. Son dakika haber olduğu için sizlere hemen videoyu hazırlamaya çalıştım. E, sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Akşamki videoyu da unutmayın. Sağlıcakla kalın.